Belki uzun süredir Türkiye'de ilk kez hepimizin özlem duyduğu millet iradesiyle milletvekillerinin nasıl seçilmesi gerektiğiyle ilgili Cumhuriyet Halk Partisi bir ilki başardı. Umut ediyorum ki bu Türkiye'de bütün siyasi partiler için örnek olur. Bugün gelişmiş ülkelerin tamamına gittiğinizde tam da zaman zaman eski başbakanın ve yeni başbakanın sürekli zikretmiş olduğu millet iradesiyle parlamento, millet iradesiyle parlamentonun ancak böyle oluşması mümkündür. Aksi takdirde böyle tayinli sistemle, tam da onun sabahleyin gelirken radyoda dinledim. İşte özellikle ana muhalefet Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı ile Sayın Selahattin Demirtaş'la ilgili sarf etmiş olduğu cümlelere baktığımızda işte dizayndır. Valla doğrusu eğer bir dizayn o aranacaksa dizaynın merkezi sadece A K P Genel Merkezi'dir. Önümüzdeki süreçte hangi güçlerin milletvekilleri tayin edeceğini doğrusu hiç kimse bilmiyor. E burada nasıl bir dizayn olabilir görüyorsunuz. Yüz binlerce, Ali'cim gel şöyle sen de, yüz binlerce e, aday e, üyelerimiz, milyon, bir milyon üstündeki üyemiz oy kullanacak ve milletvekili verilecek. Burada dizayn mümkün değil ama A K P'de dizaynın olduğunu çok not, net bir şekilde biliyoruz. iki bin iki yılında e, eski başbakanın milli gömlek görüşümü attım, Erbakan'ın sırtını harç, hançerledim günleri unutmadık. Yani eğer o bir şey aranacaksa oradan aranması gerekiyor. Ben başta e, bir milyon Cumhuriyet Halk Partisi üyesine ve aday aday arkadaşlarımızın tamamına başarılar diliyorum. Demokrasiyi böyle geliştireceğiz. İnşallah bundan sonraki süreçte Cumhuriyet Halk Partisi anlayışı sadece parti içi mekanizma değil, aynı zamanda iktidarıyla siyasi partiler yasasını değiştirerek Türkiye'de birinci sınıf demokrasiyi taahhüt ediyoruz.
Efendim sekiz Haziran'da Türkiye nasıl bir sabah?
sekiz Haziran'da şunu net olarak görüyoruz. Özellikle bu ön seçim vesilesiyle çok sayıda illere gittiğimizde milletin Cumhuriyet Halk Partisi'ne çok büyük bir beklentisi var. İnşallah sekiz Haziran'da Türkiye bir nefes alacak. İşsizlik, yoksulluk, sefalet. Bugün bir gazetenin manşetine belki bakmışsınızdır. Benim orada bir haberim var. Milletin parasıyla milyon dolarlar, milyar dolarlar harcanarak köşk yapıldı, saraylar yapıldı. O saraya insanların çalışması için e, istenen e, ve şeyler, e, kurallar borcu olmayacak. Doğrusu inanın garsonlukta, hizmetli ya da herhangi bir alanda, park bahçelerde çalışabilecek insanın borçlu olmaması Türkiye'de e, valla mümkün müdür bilmiyorum. Herhalde çünkü hani demişler ya, kulum nasıl bilirsin kendim gibi bilirim. Şimdi A K P'lilerin çocuklarının borcu harcı yok, dolarla yaşadıkları için onun için zannediyorlar herkes borçsuzdur. Köşkteki işe başlamanın kuralı borçsuz olmakmış. Nasıl borçlu, borçsuz bulacaklar onu da çok merak ediyorum.